Selam.
Aleykümselam.
Selam. Şu sese bakar mısın lan?
Ne?
Sesin çok güzel.
Abi siktir git amına koyayım aslan. Sesim götümden çıkıyor amına koyayım.
Mimoy, Mimoy.
Kanka susacağım mı ya?
Hayır ya.
<laughs> Yumuşağına bak ya. Cengo nerelisin Cengo?
Peki de alayım sen.
Kanka düzgün konuşsana ya.
Normal konuşmam bu zaten benim.
Allah senin belanı versin.
Oğlum bela okuma lan, dönü dolaşı seni bulur bak.
Blue. Beni blue. Beni beni blue bak.
Blö.
İyi, iyi bulur.
<laughs> Beni blue.
Ya oğlum ya, pelteğimle dalga geçme ya.
Oy.
O ne?
Helal.
Oha, çok iyisin lan Reyna. İnsan bir teşekkür ederdi ya.
Kim ya?
Bu kadar görgüsüz olma ya Reyna.
Teşekkür ederim kanka.
Ha, tamam, teşekkürler arkadaşım.
<laughs> Yes.
Ya.
Allah Allah.
O ne? Arkadaşlar A var, yardım eder misiniz? Ee, yalnız bırakmayın mı?
Sana arkadan çok güzel destek olabilirim.
Arkadan mı?
Evet.
Hiç fena olmazdı aslında.
Dön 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 dön.
Niye lan?
Bu yüzden. Koru atamadı sanırım.
<laughs>
Oğlum ben vurdum sandım.
Hayır.
Anne ne yapıyorsun sen ya? Oha, soluk çenek vandal mı ya?
Ne diyorsun ya?
<laughs> Mimoy.
Emoç.
Çocuğu.
Mustafa iki tane okudu, delime soktu benim.
Dur.
Ya ben bu çocuğu nasıl söylüyorum ya?
Okları götüme soktu götüme.
O acıttı mı?
<laughs> Ne acıttı biliyor musun? İçimde hissettim onları.
O.
Bak bu monitörü götüme sokacağım ha.
<laughs>
Ananın.
Item drone attım hatta. Bu da bu da bu da bu da bu da bu da.
Abi V P atsana.
Öyle bir döndüm ki. Ay. Bak bak şöyle bak. Bak beni bak şöyle. <gasps> Sivri.
Çocuğu.
Pis fakir. Sen sus.
Abi iyi misin abi? Abi iyi misin abi?
İyiyim abi.
Ya bu bu ya ya bu ya ya.
Vur artık İso, helal sana İso.
Oğlum adamsan lan birazcık. Adamsanın birazcık.
Helal takım.
Artık sıkış sıkıştın.
Beni video kaydını alamazsın. Ben bir özgür kadın. Beni video kaydını alamazsın. Beni video kaydını alamazsın. Bu bey beni video kaydını alıyor.
Evet.
Şikayetçi bulmak istiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Wow, wow, wow. İmoy. <gasps> Tatlı seyirci, ne yapıyorsun sen? Geliyor kaç. Long yardım eder misiniz? Oğlum çok sıkıştım ya. Birazcık yardım etsen ne olurdu ki ya? yüz beş ee, bu da.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Yudum alın.
Hayır. Hayır, benim uzaklaş. Hayır. Ne yapıyorsun Kaya? Ne yaptı sana? Sus yapacağım.
Ya e, uzak mesafe silahları olanlar vurabilir mi acaba? Ben smoke'la buralara gireceğim.
Ya.
Şak şak götlerini vuracağım.
<laughs> Vegan mı? Sen vegan mısın yoksa?
O yüzden mi Sky alıyorsun yoksa?
Kim?
Dayna.
Yani sayılır ama değil.
Et nasıl Dayana?
Kötü.
Benim midem küçük.
Siz Base'e üçü ne yapıyorsunuz?
Ben Cengo ya.
<laughs> Cenk.
Sen ne? Oha! Ben Reis'e, Sky bana...
Ne anlatıyorsun lan sen?
Anime kızı bana öyle demişti de kusura bakma.
<coughs> Ne?
Yanlış infolarla tam gaz oynuyoruz. Evet. Adam nerede?
Ee,
Balkonda. Ha ha ha.
Daha komik mi kadar komik. Su dolduruyorum ya. Bak sesi geliyor mu?
İşiyor musun lan yoksa?
Oğlum su bu lan.
Yardım.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Lan bu ne? Başlayacağım bu İso'ya, yeter artık, sal beni. Oğlum şaka mı ya bu oyun? Emoji yok mu emoji? Emoji.
Evet.
İsmail de yok.
Sonu yok mu bu ızdırabın?
Geçer zaman ki.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Çocuğu.
Çocuğu.
Bütün hünerlerimi göstermenin vakti geldi.
Helal ne istiyorsan.
Evet, sıra üç abim Negan vurmaya gidiyor.
Nereden anladın platişimin olduğunu?
Elinden anladım.
Allah mı lan, çok mu belli?
Oğlum belli oluyor. Bence ama Yüceli'yi görmüşsündür ya. Moment iyi.
Bomba. Bir düşman kaldı.
Oy!
Bu vuruş bundan sonra...
Mal olduğunu biliyorum. Bunu itiraf etmeye çalışma.
Yora!
O ne lan?
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.